Hepinize merhaba, yepyeni videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi artık böyle bilgisayar başında kış geldiği için tepki videoları, işte yorumlama videoları vesaire yapmaya başlayacağım. Bu benim ilk böyle ciddi anlamda bir yorumlama videom olacak. Bugün izleyeceğimiz şey N B A oyuncuları versus normal insanlar. Şimdi bu Amerika'da bayağı popüler bir konsept. Ben bunu yakın zamanda Türkiye'de yapmayı düşünüyorum. Ve yapmadan önce de sizlere bu içeriği birazcık anlatmak istedim. Bunu şu şekilde başlamayı düşünüyorum. Kendim yakında bir profesyonel oyuncuyla maç yapabilirim. Takipçilerimle de birebir oynamayı düşünüyorum. Hani bu tarz birebir konseptlerine başlayacağım yakında. Bunun duyurusunu yapayım. Sizden şu anda isteğim arkadaşlar, eğer böyle bilgisayar başında tepki videoları çekmemi istiyorsanız, hani böyle yemek yerken falan hoşunuza gidiyorsa, haftada bir kere gelse de olur abi falan diyorsanız bu videoya bir like atmayı unutmayın. Desteklerinizi göreyim ki ben de bu içeriklere devam edeyim. Şimdi bugün bu videoyu izleyeceğiz. Zaten şu an görüyorsunuz ekranda. Ben de ilk kez izleyeceğim. Daha önce kesinlikle izlemedim. Beraber buna tepki vereceğiz. Buradaki oyuncuların hepsini bilmeyebilir mi? İlk kez izleyeceğim sizle beraber. Ee, bilmediğim oyuncular çıkabilir ama çoğunu tanırız büyük ihtimalle. Mesela bu kim bilmiyorum. Bu normal sokakta bir... Ha, bu fragmanmış daha zaten. Curry. Karşısındaki adamda terlik mi var? Ha yok, normal. Curry bayağı savunma yapıyor gibi duruyor bu arada.
Oh, he was already
Ey! Oğlum Curry'nin ayağındaki kundura mı lan, yorumları yazın, bu ne? Curry on falan mı?
tied. He just, you know.
Kundura oğlum bu bildiğin. Curry başladı. Oley. bir bir oldu o zaman. Sayıyorlar galiba skorları. Ya Curry bak, şu adama da post-up oynamazsın ya. Abi bir şey söylemek istiyorum bakın. Hiçbir birebir maçında kolay kolay bir birebir de post-up oynamayın ya. Hatta hani kısaysanız böyle forvet falansanız da post-up'ı çok önermiyorum. Cidden hani oyunu çok soğutuyor ve birebir de hiçbir zevk vermiyor. Özellikle birebir de bence oynanmamalı ya. Eğer hani böyle Kobe gibi oynasanız belki. Kobe gibi fadeaway atıyorsanız belki. Bu adam tanınıyor mu ya acaba, şu regular people olan? Normal insan olan. O da tanınan birisi gibi duruyor yani. Giyinişine falan bakın. Ben tanımıyor olabilirim.
Will stand in front though.
Kır şunu bir ya. Oy. Bu arada Curry'nin handle'ı da çok iyi ya. Aa! Düştü lan. Hiç beklemiyordum he. Aa! Ay! Oğlum ben var ya ilk önce kendini bilerekten attı sandım. Baktım gerçekten dengesini kaybetti, düştü lan. <laughs> Benim gibi bağırıyor. Ankle yapınca ben. Bakalım daha iyilerini görecek miyiz? Bu kim? Trae Young. Blokladı sandım, bloklamamış. Abi bu çok, bu çocuğu çok fena kıracak gibi duruyor.
Aa, James Harden. Ya. <laughs> Bunu James Harden'dan görmüş bu arada. Abi şu tepkiler çok iyi. Bizim e, geçen çektiğimiz streetball videosunda da bu şekilde çok tepki oldu. Hani Türkiye'de cidden bu kültürü bayağı bir geliştirdik. İnsanlar sahaya falan atlıyor. Pozisyonlardan sonra böyle kenarda bir aa herkes böyle bağırıyor falan filan. Ortam cidden on numara olmaya başladı. Türkiye çok güzel yerlere doğru gidiyor, bunu söyleyeyim size. Hani gerçekten çok mutluyum. Geçen sene bu işe başladım ve bir sene içerisinde sokak basketbolu gerçekten de bir kültür kazandı şu anda ve bence bu katlanarak büyüyecek. Çok daha iyi yerlere gelecek yani. Jordan Clarkson. Şorta bak. Kobe şort. Ya bu N B A oyuncuların mesela dışarıda oynaması çok garip gelmiyor mu size de? Türkiye'de mesela şöyle bir şey varmış. Sizin koçlarınız ne diyor bilmiyorum ama bazı antrenörler oyuncuların dışarıda oynamasını falan yasaklıyor. Bu gördüm yani. Bu cidden saçma bir şey. Hani böyle tam sezon içerisinde belki bazen sakatlanırsınız diye olabilir ama yazın falan yani bence oynanabilir yani. Niye oynanmasın ki? Kendini geliştirmek için. Hatta Amerika'da bile böyle Pro Runs diye run düzenliyorlar. Yani run dediğim şey open court. Böyle tüm open court'a tüm N B A oyuncuları, ne bileyim Division iki, Division bir hepsi gider. Karışık karma maç yaparlar. Bizim benim videolarımdaki gibi karma insanlar gelir ve maç yaparlar. Çok fazla sert geçmez. Highlights odaklı. Ama Türkiye'de bu kültür yok. Hani dışarıda oynama sakatlanırsın mantığı var. Çok saçma bir şey. Aha, kim? Irving. Aa, müzik çok iyi. Tatum. Ah! Oo! Oğlum çok iyi lan. Adam dört kere falan düştü herhalde. Ben sayamadım. Irving de bir iki kere daha düşürsün. Orada bir trash talk dönüyor. Bir trash talk dönüyor burada. Ay! Aa! Bloklu sayı lan. Bu regular people değil bu arada. Bu adamı tanıyorum da bu, bu da oyuncu gibi yani. Baba trash talk'lara bak. Biz videolarda iki tane trash talk yapınca bize hemen laf ediyorsunuz. Adamlar nasıl konuşuyor? Umurumda değil.
And every time you don't touch me and go in, what you talking about? You know what the f you know what you here for.
Oo, bayağı kavga eder gibi trash talk yapıyorlar bu arada.
Oh, ulan çocuk ölüyordu. <laughs> Böyle yaptı çocuk. O handle iyi çocuğun da. Kim bu ya? Rudy Gobert'miş. <laughs> Yemedi. Oy Gobert. Video çok kalitesiz ya. Fark etti mi fark etmedi mi? Bu arada Gobert'in içinden geçmiş çocuk. Gobert'in içinden geçmiş. Aa, ya bu oyun kısaların oyunu, kısaların. Gobert git kumda oyna lan. Şimdi çocuğu potaya sokacak bak. Bak ya post up oynuyor çocuğa. Aha. Aha. Aa! Çok uzun oğlum bu ya. Bu ne anasını satayım. Hile gibi bir şey. Bu kadar da uzun olunmaz. Gobert'in boyu kaçtı bilmiyorum, yorumlara yazın. iki yirmi var mı? iki on, iki on beş, iki yirmi var da. Bu şutta mı atıyor lan?
Nine, count it down, eight, seven, six.
Bir ankle geliyor bence.
The step back three.
Bang. Aa. Biraz uyanık olsa. Ha, Thompson fail olmuştu bir yerde, hatırlıyorsunuzdur. Bir tanesinde smaç basamıyor böyle dışarıda. Fail oluyor bayağı. Çok kötü o ya. O duruma düşmek istemezdim. Oh my god. Thompson çok düz oyuncu ya. Çok sade. Hiç o otuz altı sayı attığı maçta kaç kere topu? sekiz kere mi topu yere vurmuştu? Aha. Oo, airball attı lan. İşte dribbling üstü atamıyor. Bastı mı lan o? Bastı galiba. Ben bir omega üçümü içeyim ya bir dakika. Ey. Ey. Oo, Thompson beni birazcık şey yaptı ya. Ben daha böyle sade oyuncu dedim ama basıyor yani yine. Bu arada bu kullandığım omega üç arkadaşlar.
Sponsorum Take I Q. O ankle'ı kaçırdık. Sponsorum Take I Q ile çalışıyorum. Ee, Supplement markası Shredded Brothers'ın. İnanılmaz kaliteli bir marka. Her ürünü cidden aşırı kaliteli. Burada bir sürü ürünü var. Şimdi hepsini tek tek göstermiyorum ama protein tozları, pre-workoutlar, L-glutamin vesaire hepsinin ayrı bir görevi var. Bu omega üç genel bir vitamin zaten duymuşsunuzdur. Balık yağı içeriyor. İçerisinde olan şeyler kaslarınızın daha hızlı toparlanmasına, işte gün içerisinde daha enerjik hissetmenize vesaire yardımcı olan şeyler. Benim en çok kullandığım ne şu anda? Pre-workout'u her antrenmandan önce kullanıyorum. Pre-workout aşırı aşırı etkisini gösteriyor ve id-, idmanlarda inanılmaz dinç hissediyorum kendimi. Basketten önce de kullanıyorum. Bir de protein tozu var. High Pro Plus diye. O da içinde digezim diye bir şey var. Hem whey protein kana çok hızlı karışıyor. Hem de sindirimi aşırı hızlandırıyor. Yani mesela böyle yemekten sonra karnınız falan şişiyor yani. O High Pro Plus'ı kullandığınız zaman o şişliği azaltıyor ve mideniz daha rahatlıyor. O yüzden onu da kullanıyorum. Çok faydalı hepsi.
Oh no, yeah, no, no, don't do that. Don't do that. Don't do that. No, no posting up.
Post oynama diyor. Ey, pull up. İşte şöyle oynayın kardeşim. Post oynamayın zaten. Salon çok güzel. Abi şöyle salonların hastasıyım bak. Şurada basket sahası, şurada fitness. Bak gireceksin buraya, tamam mı sabah? Fitness'ını yapacaksın. Gideceksin üstüne bir top idmanı, şut atacaksın birazcık. Sonra bir yemek yiyeceksin. Sonra geleceksin bir daha bir maç hızında antrenman. Sonra bir daha gideceksin bir fit, e, esnetme yapacaksın fitness'ta falan böyle. Her şey bir arada mükemmel ya.
two oh. Ashy, two oh.
Hey.
Oh, I'm there!
Şu hareket çok iyi. Bunu ben oyunuma ekleyeceğim yakın zamanda. Bu fadeaway'leri falan kullanmıyorum çok.
three oh. Oh, I'm there! Give me that!
Give me that.
You don't want it. You don't want it! Oh my goodness.
Adam bayağı iyi lan. Kim bu?
Zero, zero.
Spencer mı?
Zero, zero.
Bu bir yerden tanıdık geliyor adam da. İsmini hatırlayamadım ya.
Hey! No way!
Shimmy.
One oh.
O step back.
No! How do you stop that?
Step back'le alakalı video geliyor bu arada.
Now I can't make a shot.
James Harden gibi step back, step back yap videosu. Onu da söyleyeyim. Chris Paul. <laughs> Bu ne ya? Oha. Devin Booker. Oğlum çocuk manyak oldu lan. Çocuk basketten soğudu. Aa, bir daha lan, bir daha. Ey! <laughs> Ben olsam ben aklımdan benim de bu geçmişti. Kaldır çocuğu diyecektim. Dwyane Wade. Oo, Dwyane Wade var ya benim en sevdiğim oyunculardan biriydi ya. Kobe'den sonra onu çok seviyordum. The Flash. Bu oğlu muydu ya eskiden? O, oğlu olabilir bu.
Something. James Harden. Aha, step back yaptı James Harden gibi bir de. Bu da kendi oğlu mu acaba Chris Paul'un? Çoğunun oğlu var ya. Hepsi basketçi oluyor. Ama handle'ı çok iyi ya. Bu videoluk bu kadardı. Eğer dediğim gibi eğer bu tarz tepki videolarının devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Nelere tepki vereyim. Ee, onun dışında aşağıda şey var. Açıklama kısmında benim mailim var. Oraya kendi videolarınızı yollayın. Yakında takipçilerim videosunu yorumluyorum yapacağım. Ama şu artık böyle hani güzel videolar gelsin. Bir smash'lar, ankle breaker'lar falan onlar gelsin istiyorum. Ee, onun dışında cumartesi günü öğle vakti, vakitlerinde efsane videomuz geliyor. iki bin yirmi iki yazını bomba gibi kapatacağımız video geliyor. Onu, ona hazır olun. Cumartesi günü öğlen evde olun yani. Kendinize iyi bakın. Herkese görüşmek üzere.